Yeni videoya hoş geldiniz. Sesimin kusuruna bakmayın, bu hafta biraz hastayım ama yine de bu videoyu yapmak istedim. Bu hafta global düşüşlerde neler yapabiliriz? Portföyümüzü nasıl koruyabiliriz? Böyle krizleri nasıl fırsata çevirebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Global çöküşlerde öncelikle riskli varlıklardan kaçışlar başlar. Sizi koruması gereken altın, gümüş gibi sağlam değerler de öncelikli olarak bu görevini yapamaz. Çünkü margin call yiyen yatırımcılar teminatlarını tamamlamak için öncelikle altına yönelirler. Zaten büyük düşüşlere baktığınız zaman piyasalarla birlikte altın da çakılır. Fakat daha sonra altın çok daha kolay toparlar ve margin call olayı bittikten hemen sonra riskli varlıklardan genel olarak ayrışırlar. Diğer ayrışan bir varlık da devlet tahvilleridir. Riskli varlıklardan çıkan sıcak para daha sonra devlet tahvillerine gider. Bu gibi durumlarda da FED yetkilileri hemen açıklama yaparak günü kurtarmaya çalışır ya da acil bir toplantıyla faizlerle oynamaya başlarlar. Fakat bu senaryoyu sizin bilmeniz tabii ki gerekmiyor. Küçük yatırımcının piyasanın neden düştüğüyle hiçbir alakası yok. Bu sorunun yanıtını bulmanız da size bir şey katmaz. Ekonomi haberlerini açtığınız zaman her düşüşün bir sebebi vardır. Her gün başka bir sebep bulurlar. Ertesi gün de borsalar geri yükselir, ona da başka bir bahane uydururlar. Fakat sizin bu haberleri takip etmeniz, panikle hareket etmeniz hiçbir fayda sağlamaz. Siz haberleri izledikten sonra artık her şey için çok geçtir. Çünkü yapay zeka ve algoritmalar zaten çoktan o haberi fiyatlamış oluyorlar. Piyasaya özellikle yeni giren arkadaşlar her düşüşü, her yükselişi bir şeye dayandırmaya bayılırlar. Fakat yıllar geçtikçe anlıyorsunuz ki piyasanın düşeceği varsa zaten düşüyor, yükseleceği varsa zaten yükseliyor. Sizin bunun sebebini bilmeniz hiçbir anlam ifade etmiyor. Peki gelelim bu gibi durumlarda neler yapacağımıza. Size çok önemli maddeler hazırladım. Öncelikle global çöküşlerde planınıza sadık kalmaya çalışın. Bir dakika ya, hangi plan dediğinizi duyar gibiyim. Yatırım yapanların çok büyük bir çoğunluğu bu gibi durumları düşünmezler. Yatırım planının nasıl olacağıyla ilgili bir video yapmıştım. Buraya onu bırakırım, izlemenizi de tavsiye ederim. Biz videomuza devam edelim. İyi bir yatırım planında neler olmalı? Her ay ne kadar alım yapacağınız ya da hangi vadeyle alım yapacaksınız? Hangi enstrümanlara yatırım yapacaksınız? Risk toleransınız, portföy çeşitliliğiniz, portföydeki enstrümanların birbirine olan koleresi, portföydeki varlıkların geçmiş performansı, gelecekteki beklediğiniz performansı, yatırımınızın vadesi gibi birçok değişkeni içerir. Ayrıca yatırım planınızın acil durum fonu da olmalıdır. İyi bir yatırım planı kaybetmeyi de, yani kötü günleri de içermelidir. Daha bu düşüş olmadan geçen cuma yaptığım videoda dengeli bir portföy oluşturmayı size anlatmıştım. Neden böyle portföy seçiyorsun ya, sürekli hisse senedi alsak olmaz mı diyen arkadaşlarımız vardı.
Tam da cevap niteliğinde bir hafta yaşıyoruz. İyi bir portföyün hisse senedinden, borçlanma araçlarından, kıymetli madenlerden ya da emtiadan, kısacası birbirine ters korele olan varlıklardan oluşması gerektiğini anlatmıştım. İşte tam da bugünler için yapmıştık o portföyü. Yoksa kazancı çok yüksek düzeyde olan hisse senetlerinden, tamamen hisse senetlerinden oluşan portföy yapmayı ben de biliyordum. Ama birbirine ters korele olarak hareket eden varlıklardan bir portföy oluşturduğunuzda işte bu gibi günlerde meyvesini yiyoruz. Çünkü içinde bulunan %20 altın fonu, %10 nakit veya faize koyduğumuz para piyasası fonu, yine %10 tahvil veya Eurobond'dan oluşması, aynı zamanda hisse senetlerini de yerli ve yabancı olarak bölmemiz bizi çok büyük bir düşüşten bir nebze olsun kurtarmış oldu. Yani portföyümüzü hedge etmiş olduk. Bunları anladıysak böyle büyük global düşüşlerde diğer önemli madde de para yönetiminizin ve oyun stratejinizi gözden geçirmektir. İlk maddede plana sadık kalmaktan bahsetmiştik. Neden şimdi planı bozuyoruz? Aslında buna revize etmek de denebilir. Çünkü ben tamamen girmiş olduğum fonlardan, hisse senetlerinden çıkmaktan bahsetmiyorum. Ama portföyümüzün içindeki yüzdelerle bu gibi durumlarda oynayabiliriz. Bakın öyle sıradan %2'lik, %3'lük düşüşlerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Böyle büyük global çöküşlerde planımızı gözden geçirip revize edebiliriz. Mesela neler yapabiliriz? Nakitte olan ya da faizde bekleyen paramızı zaten hali hazırda değerinin altında fiyatlanan hisse senetlerine veya fonlara kaydırabiliriz. Aynı şekilde tuttuğumuz Eurobondlardan bir nebze oraya geçirebiliriz. Kısacası riskli varlıklara kademeli olarak daha fazla alımlar yapabiliriz. Tabii ki bu tamamen size kalmış. Burada verdiğim tavsiyelerin hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Ben sadece geçmiş tecrübelerimden başımdan geçenleri anlatıyorum açıkçası. Geçmişe dönüp baktığım zaman en büyük parayı her zaman böyle global çöküşlerden sonraki tepkilerde kazandım diyebilirim. Çünkü bu gibi panik senaryolarında hiç olmaması gereken hisseler hiç olmaması gereken fiyatlara geliyor açıkçası. Tabii hepsi için bahsetmiyorum ama hisselerin bilançosunu incelediyseniz, zaten sağlam değerlerdeyseniz ve eder fiyatını bulduysanız ve bu eder fiyatın çok altında fiyatlanıyorsa korkmanız gereken hiçbir şey yok. Burada bay piyasanın sizin duygularınızla oynamasına asla izin vermeyin. Çünkü o bir şekilde böyle medya haberleriyle, global çöküşlerle, panik havasıyla sizin elinizdeki varlıkları her zaman almaya çalışır. Bu arada varlıklarınız fonlar da olabilir, ETF'ler de olabilir, hisse senetleri de olabilir. Hangisi olursa olsun varlıklarınıza bu gibi günlerde sahip çıkın. Ama şunu hatırlatmama izin verin. Yatırım stratejinizden ve yatırım planınızın olması gerektiğinden bahsetmiştim. İşte bu gibi günlerde de kademeli şekilde alımlar yapabiliriz. Burada paçal yaparak düşen bıçağı tutup sürekli alımlar yaparak maliyetinizi azaltmaktan bahsetmiyorum.
Kademeli alım noktası belirlemekten bahsediyorum. Sizin portföyünüzü bilmemekle birlikte örneğin BİM, Türk Hava Yolları ve Tüpraş'a yatırım yapıyorsunuz varsayalım. İşte böyle büyük düşüşlerde hepsi de ederinin altında fiyatlanıyorsa veya belli alım noktalarını daha önceden belirlediyseniz ve buralara geldiyse dışarıda gezinen haber ne olursa olsun alım yapmayı bilmemiz gerekiyor. Çünkü küçük yatırımcının bu gerçekten bir kriz senaryosu mu, savaş senaryosu mu yoksa fake bir haber mi olup olmadığını anlama şansı yok arkadaşlar. Geçtiğimiz seneleri hatırlayın. Bundan daha birkaç önce İsrail-Filistin savaşı çıktı ve tüm dünyaya yayılacağı varsayıldı. Ondan birkaç sene önce de Rusya-Ukrayna savaşı çıkmıştı. Haberleri hatırlıyorsunuz. Kesinlikle 3. Dünya Savaşı çıkacak. Rusya ile NATO birbirine girecek. Tüm piyasalar çökecek edasındaydı. Fakat bu gibi haberler olsa da birkaç hafta sonra piyasalar rayına oturdu ve üstüne koyarak devam etti. Ondan önce yine pandemi oldu. Yine piyasalar çakıldı. Yine daha sonra yukarı çıktı. Bu gibi şeyler arkadaşlar finansal piyasalarda olmazsa olmazdır. Sürekli güneşli günlerde değiliz. Böyle yağmurlu havalarda da ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Aslında belki de yatırıma yeni başladınız. Ama size bir şey diyeyim mi? Böyle ayı piyasalarında yatırıma başlamak boğa piyasasında başlamaya göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaybederek başladığınız zaman en azından adımlarınızı daha temkinli atarsınız. Yoksa bundan önceki birkaç senede Borsa İstanbul o kadar yüksek getiriler getirdi ki fonların getirilerine bakın, %1000'ler, %2000'ler havada uçuşuyor son 3-5 yıllık zamana baktığımız zaman. Fakat buna aldanmamamız gerekiyor. Fonlar tabii ki çok güzel yatırımlar ama her zaman böyle %1000'ler, 2000'leri göremeyiz arkadaşlar. Bunun bir sebebi enflasyondu. Diğer bir sebebi de fonların 5 yıllık performansında bunu görebiliyoruz. Fakat fonlar ilk kurulduğu zaman tabii ki bu kadar yatırımcı sayısına sahip değildi ve belli sığ hisselere de girebiliyorlardı. O hisseleri yükseltip ta tepeden çıktıkları için o kazançlar portföyde inanılmaz gözüküyordu. Ama %1000, %2000, %3000 gibi değerleri her zaman göremeyebiliriz. Kısacası böyle zamanlarda kademeli alım yapmak çok önemli. Hocam bu kademeleri nasıl belirleyeceğiz derseniz de bunun tabii ki birden fazla yöntemi var. Teknik analizle belirleyebilirsiniz bu noktaları. Örneğin Fibonacci'ye bakabilirsiniz ya da hareketli ortalamaları kullanabilirsiniz. Teknik analizde bunun belki binlerce farklı yolu var. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Teknik analizle ilgilenmiyorsanız da yine hisseleri okuyup bilançosunu okuyup ederinin altına geldikçe belli kademeler belirleyip o kademeler geldiğinde alımlar yapmalısınız. Ama tabii ki oyun planınızın dahilinde, yani tüm paranızı tek bir hisseye nasıl olsa düştü deyip de koymanızı tavsiye etmiyorum. Hisselerde de riskinizi bölerek ya da fonlardaysanız orada da gene riskinizi bölerek belli başlı fonlara pay etmenizi tavsiye ederim. Global borsa çöküşlerinde bizim bakmamız gereken diğer bir maddede bulunduğumuz konjüktür değişiyor mu buna bakarım.
Mesela şu an nasıl bir dönemdeyiz? Yüksek faiz dönemindeyiz. Geçen yılı hatırlayın. Geçen yılda yüksek enflasyona rağmen NAS politikası vardı ve faizler çok düşük seviyelerdeydi. Tabii ki o zaman TL'de çok büyük reel kayıplar vardı. Fakat bugüne geldiğimiz zaman Türk lirasındaki reel kayıp çok düşük seviyelere geriledi. Tabii ki o dönemki konjüktürle, yani oyun planınızla bu dönemki oyun planınız aynı olmayabilir. Daha doğrusu portföyünüzdeki enstrümanların yüzdesel değeri aynı olmayabilir. Mesela şu an %10, %20 faizde bekletebilirsiniz. Neden? Çünkü bugün para piyasası fonları bile %50 seviyelerinde bir faiz verirken o dönemde faizler %20 seviyelerindeydi. Tabii ki o dönemde faize para ayırmak çok büyük bir saçmalıktı. Tabii ki birçok insan kendini korumak için dövize yönelmişti. Ama şu anki konjüktüre göre bunu yapmamız anlamsız. Mesela Fed geçtiğimiz yıl sürekli faiz arttırdı, değil mi? Belli seviyeye kadar geldi. Şimdi de faiz indirimleri bekleniyor. Neden? Çünkü artık yavaş yavaş resesyonun kokusu da alınmaya başlandı. Piyasalar ve gelen veriler sürekli sinyal veriyor. Şimdi önümüzdeki konjüktür de değişmek üzere. Tabii ki ona göre bizim de oyun planımız değişebilir. Böyle büyük düşüşlerde eğer psikolojinizi koruyamıyorsanız haberlerden birazcık uzaklaşmanızı tavsiye edebilirim açıkçası. Çünkü inanın insan çok fazla etkilenebiliyor. Global çöküşlerde bu kadar fazla panik yapmanızın bir diğer nedeni de ihtiyacınız olan parayla yatırım yapmanızdır arkadaşlar. Çünkü yatırım psikolojinizi yönetmek için ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapmanız gerekiyor. Yani ay sonu ödeyeceğiniz faturaları bile borsadan döndürüyorsanız, o paraya 2-3 ay içinde ihtiyacınız varsa tabii ki böyle büyük düşüşler sizi derinden etkiler. O yüzden hemen hemen her videomda ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapma kısmını vurguluyorum. Burada yatırım stratejinizden, oyun planından, yatırım psikolojinizden bahsederken burada aslında en önemli şey sizin yatırım vadenizdir. Burada tabii ki 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık bir yatırım yaptıysanız ve bunun geri dönüşünü bekliyorsanız panik olmanız da bir o kadar doğaldır. O yüzden her zaman orta uzun vade en az 3 yıl tutacak şekilde, hatta 3 yılı bile az, bence en az 5 yıl olacak şekilde planınızı yapmalı. Bu gibi düşüşlere kulak asmamalısınız. Çünkü 3 yıl 5 yıl içinde en az 3 kere 4 kere büyük global çöküşler görebiliyorsunuz. Son 5-10 yıla baktığımız zaman da siyah kuğuların sayısı çok fazla sayıda arttı. Artık global piyasalarda herhangi bir siyah kuğu çıkma ihtimali de çok yüksek seviyede. O yüzden oyun planınızın içinde acil durum fonu olmalı. Tabii ki tüm bunların yanında portföyünüzü aktif şekilde siz mi yönetiyorsunuz yoksa daha pasif olan fonlara mı yatırım yaptınız? Bu da çok önemli. Çünkü aktif şekilde sizin yönetmenizle fonlar aracılığıyla yatırım yapmanız arasında büyük farklar var. Çünkü bu gibi düşüşlerde eğer fonlardaysanız elinizden çok fazla bir şey gelmez. Çünkü fonları satayım deseniz bir satış valörü var. 1-2 gün sonra çok daha kötü bir fiyattan satacaksınız.
O an aniden stop olamadığınız için ya da yine almaya çalışsanız tam olarak bunun zamanını tutturamayabilirsiniz. Gene bu sefer de alış valörü var. O yüzden fonlardaysanız açıkçası çok da fazla hareket etmenizi tavsiye etmiyorum. Ama aktif şekilde hisse alıyorsanız ve portföyünüzü siz yönetiyorsanız çok daha fazla müdahale edebilirsiniz. Portföyünüzde hangi enstrümanların olduğu da bu gibi düşüşlerde ne yapmanız gerektiği konusunda çok fazla kilit rol oynuyor. Ben tabii ki aktif olarak kendi portföyünü yöneten hisse senedi yatırımcısı kadar stres olmama gerek yok. Çünkü zaten fonlarla yatırımımı çeşitlendirmişim ve pasif olarak yönetiyorum. Arkadaşlar şunu unutmayın, biz bir oyuncu değiliz, biz yatırımcıyız. O yüzden böyle düşüşler olmasına her zaman fırsat gözüyle bakmamız gerekiyor. Eğer hissenizin gerçek eder değerini biliyorsanız, portföyünüze, hisselerinize güveniyorsanız korkmanız gerektirecek hiçbir şey yoktur. Siz büyük büyük şirketlerin ortaklarısınız. Böyle düşüşler tabii ki de olacak. Böyle günlere de her zaman hazırlıklı olmalısınız. Tabii ki geçmişte piyasalar düşüp düşüp tekrar kısa sürede yükseldi. İşte pandemide bunu gördük. Rusya-Ukrayna savaşında gördük. Geçtiğimiz İsrail-Filistin savaşında gördük. Yani bu gibi durumlarda her zaman geri yükseldi. Ama bu demek değildir ki hiçbir zaman büyük bir ayı piyasasına girmeyecek. Bu da olabilir. Belki önümüzdeki İran gerginliği büyük bir 3. Dünya Savaşı'na evrilecek. Bunlar da mutlaka oyunun planın içinde olmalı. Ama benim demek istediğim sürekli savaş çıkacak diye portföyünüzü tamamen boşaltmanız hata olur. Tabii ki böyle büyük bir savaş çıkması durumunda oyun planınızı baştan sona revize etmeniz gerekir. Daha savaş çıkmadan sürekli haberlerle alım satım yapmaya ben karşıyım açıkçası. Çünkü fiyat her zaman illüzyondur. Sizin aklınızla oynamalarına asla izin vermeyin. Her hafta pazara gidiyorsunuz. Elmanın fiyatı, armutun fiyatı, portakalın fiyatı, sebzenin fiyatını biliyorsunuz. Ertesi hafta bir gittiniz, bütün meyvelerde, sebzelerde indirim var. %10, %20 şekilde. Ya bildiğiniz aynı meyve. Elma yerinde duruyor. Ya oradaki ıspanak aynı, brokoli aynı. Değişen bir şey yok ama fiyatı aşağı düşmüş. Siz buna şimdi üzülür müsünüz yoksa sevinir misiniz? İşte global piyasalara da böyle bakmanız gerekiyor. Ama burada unutmamanız gereken şey sağlam değerlerde olmanızdır. Tabii ki sağlam değer derken altcoin'lerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Siz benim ne demek istediğimi gayet iyi anladınız. Siz çok iyi yönetilen fonda bir yatırımınız varsa korkmanız gereken hiçbir şey yok. Fon kendi içinde de çeşitlendirmesini yapmış durumda. Geçmiş performansı ortada. Arkanıza yaslanın. Böyle günlerde nasıl daha fazla kazanırım diye kendinize sorun ve bunun yanıtını arayın. Ve bir de eğer kaldıraçlı piyasalarda işlem yapıyorsanız böyle çalkantılı günlerde eğer finansal okuryazarlığınız yüksek değilse lütfen kaldıraç miktarını düşürün arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda bireysel emeklilik fonları ve temettü konusuna değinmeyi düşünüyorum. Bana soracağınız sorular varsa arkadaşlar aşağı yorumlara bekliyorum. Hepsini boş zamanımda cevaplandırmaya çalışıyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere.